Evet, yerden ısıtma temizliği yapıyoruz. Şu an alttaki boru dönüş borusu ve çıkan pisliği görüyorsunuz. Şu an bağlantı boruları sabit. Çünkü tesisatta muhtemelen bir tıkanıklık var. Ve birazdan makinamızla bu tıkanıklığı giderip tesisatı temizleyeceğiz. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Evet, temiz su girişi, atıp suyun çıkışı ve tesisatımızdaki tıkanıklık açıldı. Boruları görüyorsunuz. Tesisatımız rahatladı.